Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'dan hepinize başarılar, güzel günler diliyorum. Bu videomuzda LGS öğrencilerinin beğendiği, kullananların diğer arkadaşlarına önerdiği, tavsiye ettiği bir soru bankasını tanıtmış olacağım. Pruva Akademi Teke Tek Fen Bilimleri Soru Bankası. Arkadaşlar, Pruva Akademi'nin Sorular Konuşuyor soru bankaları var biliyorsunuz. Onlar da oldukça çok beğenilmişti. Sonra yayın öğreten sorular kitaplarını çıkardı. Şimdi bir de Teke Tek serisi var. Biz Teke Tek serisinde Fen Bilimleri Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Bu Teke Tek soru bankalarının özelliği arkadaşlar, tüm sorular tam sayfa. Türkiye'nin ilk beceri temelli tam sayfa soru bankası diye zaten kitabın üzerinde bunu ifade etmiş. Kazanım odaklı yeni nesil sorular, grafik tablo yorumlama, mantık muhakeme, bilgiyi işleme alma kuramı. Şimdi şöyle soru bankasını açalım arkadaşlar. İçerisinde MEB'in sınavda sorduğu soruların sayfa boyutlarına göre bir analiz var. Burada tam sayfa sorular, yarım sayfa ve çeyrek sayfa. Mesela tam sayfa sorular en fazla fen bilimlerinde, bu turuncu renk, fen, matematik ve İngilizce'de, Türkçe'de de yine var ama en fazla fen bilimlerinde görüyoruz. Tam ve yarım sayfa yine fen bilimlerinde oldukça fazla. Mesela inkılap tarihi ve din kültüründe oldukça az. O yüzden bu Pruva Akademi'nin Teke Tek Fen Bilimleri Soru Bankası tam sayfa sorularla sizleri LGS sınavında bu soru tiplerine, yani uzun uzun tam sayfa sorulara hazırlamış oluyor. Ve bu tarz soruları gözünüz aşina oluyor. Uzunluğu sizi korkutmasın. Çözdüğünüzde aslında göründüğü kadar da zor olmadığını göreceksiniz. Ama genel olarak tabii bu soru bankaları biraz daha seviye olarak da zaten ortanın üstünde bir seviyesi var. Şöyle hemen birinci üniteyle başlayalım. Ve birinci ünitede mevsimlerin oluşumu, ilk soru tam sayfa. Yine diğer ikinci soruya geçiyor. Tam sayfa soru. Tüm sorular bu şekilde arkadaşlar, tam sayfa. Yani LGS'de aslında sınavda fen bilimleri ile ilgili soruların tam sayfa soruları ne kadar ağırlıkta bunu analizden gördünüz. O yüzden bu tarz sorulara da alışmak gerekiyor. Çözdükçe de uzunluğunun çok aslında sorun olmayacağını, mantığını kavrayınca çok rahatlıkla yavaş yavaş öğrenilip çözülebileceğini göreceksiniz.
Her soru tam sayfa, toplam 170 sayfadan oluşuyor arkadaşlar. Kitap çok fazla kalın değil. Şöyle kalınlığını görmüş olun. Ebatı normal kitap boyutundan biraz daha geniş. Ve her soru tam sayfa dedik. Kitabın arkasında Dijital Pruva Akademi kare kod var. Kare kodu okutarak uygulamayı indirip tüm soruların video çözümlerine de erişebilirsiniz. Özellikle arkadaşlar bu fen bilimleri, teke tek fen bilimleri soru bankası diğer branşlara göre daha çok tercih edildi. Bunu da belirtmiş olalım. Yani Türkçe, matematik, teke tek soru bankası içerisinde en çok hangisi satıldı, satın alındı derseniz fen bilimleri diyebiliriz. Yine Pruva Akademi'nin teke tek diğer matematik ve Türkçesini de incelemiş olacağız arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.